Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Ortağım Ömer Bey, Fahrettin Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, nedir durum?
Görevlilerle konuştuk, kayıtlara bakılıyor.
Mektubu görebilir miyim?
Odama otel görevlisi bırakmış mektubu.
Ona kim vermiş?
Resepsiyona kimse görmeden bırakılmış. Ee, görevli resepsiyon bankosunun üzerinde oda numaramın yazılı olduğu zarfı görünce iletilmesi lazım diye düşünmüş, yukarı yollamış.
Yani resepsiyona kimin bıraktığı belli değil, öyle mi?
Kamera kayıtlarına bakılıyor. Buyurun, bizi bekliyorlar. Gidelim.
Bu sizi tanıyan biri, yani bu otelde olduğunuzu bilen biri.
Sabahın ilk saatleri itibariyle aynı görüntüleri defalarca kez izledik. Ama doğrudan kimse getirip zarf bırakmamış. Öyle bir görüntü yok.
O karambolde bir şekilde bıraktı zar.
Asu bu. Durdurun lütfen.
Evet, bu Hacer Ovacık. Biraz hızlı başa alabilir misiniz?
Kim o?
Mustafa'nın karısı.
Mustafa'nın karısı.
Biraz yavaş ilerleyelim lütfen.
Bu kadını biliyorum ben. Lobide bayılan değil mi?
O da Sami Tezerel adına kayıtlı. Misafirimizin adı da Arzu Tezerel.
Başka isimle kalmış belli ki.
Bu sabah hesabı kapattılar. Fotosunu bankanın üstüne koymuş müdür bey. Kamerayı mark etmiş.
Ya bu oda temizlenmiş. Biz buraya niye bakıyoruz ki? Maalesef.
Bankadan ayrılırken de gazete duruyor. Yani o zarfı misafirimizin bıraktığı belli değil. Sonra da bizim arkadaşlar gelip gazeteyi bankanın üzerinden almışlar. Zarf da altındaydı herhalde. Salim de üstünde isim ve oda numarası görünce yukarı odaya yollamış. Fahrettin Bey'in odasına.
Özellikle mi bu odada kaldı acaba? Benim yan odada olduğumu bilerek mi ayırttı burayı?
Odayı diğer adam tutmuş.
Kimi arıyorsun sen? Kimi arıyorsun diye sordum.
Mustafa'yı.
Ya delirdin mi sen? Dur bakalım ne olduğunu anlayalım önce.
Abi neyin olduğu belli değil mi? Mustafa ile beraber bize oyun oynuyorlar. Tuzak kurdukları belli.
Ya ya kadın gerçekten bir şey anlatmak istiyorsa, ya Mustafa'nın yanında değilse artık dur bakalım anlayalım bir.
Doğru söylüyorsun.
Polisi arıyorum şimdi. Yalnız rica ederim diğer misafirleri rahatsız etmeyelim.
Hayır hayır, şimdilik polise haber vermeyin lütfen.
Ama sorumluluk alamayız.
Tamam, sorumluluk bize ait. Ya hem zaten suçlanacak bir şey yok ki ortada. Tehdit değil, bir şey değil. Sadece mektup.
Öyleyse niye bu kadar büyüdü bu iş?
E biz tehdit zannettik.
Abi. Aşk olsun. Beni yollayıp kendiniz mi buluşuyorsunuz?
Biz iş konuşuyoruz.
Merhaba. Deniz ben. Kardeşiyim.
Merhaba Deniz, ben Kadir.
Memnun oldum Ömer.
Memnun oldum. Sizi tanıyorum. Siz avukat Kadir abisiniz. Abimlerle oturuyorsunuz.
Biz onunla oturuyoruz.
Neyse. Ee, neler oluyor bakalım? Esrarengiz olaylar dönüyor farkındayım ama daha işin içine giremedim.
Lütfen de girme zaten Denizciğim.
Merak ediyorum baba.
Kadir abi hadi.
Ya bak ben ne diyeceğim, siz önceden eve gidin.
Evet.
Arabayı da alın. Ha?
Abi bizim burada işimiz var ya.
E tamam da hem fazla ayakta kalmamış olursun, hem biz de Ömer'le iş konuşmuş oluruz. O demin konuştuğumuz meseleyi araştırır Ömer.
Tabii tabii.
Nasıl ilerleyeceğimizi belirleriz, ha?
Beni ayak altından uzaklaştırmaya çalışıyorlar, seni bahane ediyorlar. Hadi. Hoşça kal babacığım.
Mümtaz sonra alır seni. Kadir Bey'i bırakırken.
Tamam. Var biraz ateşin.
Balık sever misin?
Severim. Ama lüfer merak ediyorum.
Tamam. Lüfer alalım.
Harika. Babam ızgarası süper olur der. Hep İstanbul'un balığından, lüferinden bahseder.
Sahilden alırız o zaman.
Birazdan evdeyim.
Yok, ben evde değilim, onun için aramadım.
Ne oldu? Ateşin mi çıktı yine? Doktorda mısın?
Deniz'le beraberim. Akşam için balık alacağız.
Merhaba Fatmagül.
Nereden buldun Deniz'i?
Nereden buldum Deniz'i? Oo, uzun hikaye. Bugün öyle hareketli geçti ki. Anlatırım sonra.
Ne oldu?
Neyse anlatırım sonra. Şimdi biz akşam için balık alacağız, lüfer. Salata alacağım, limon alacağım. Başka bir şey ister misin?
Roka al, turp al.
Tamam. Lokma da alırım sana.
Tatlı olarak pastamız vardı.
Öyle mi? Tamam. Güzel.
O zaman ben de fırından mısır ekmeği alayım sıcak sıcak.
Ama fazla bir şey yapma. Çok balık alacağım.
Tamam, sen de ayıklat da fazla uğraşma.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi bekliyorum.
Merhaba. Hoş bulduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.